İlk Müslümanların güvenle sığındığı, iman güneşinin doğduğu mesut mekanın sahibi, İslam'ın ilk neferlerinden fedakarlığın ve cesaretin simgesi Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh. Duyduğumuz aşkı paylaşmak için Aşıklar şehrini ziyaret edebilir, videoları izleyebilir ve bize destek olmak için videolarımızı paylaşıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Hadi zamanda bir yolculuğa çıkalım ve ibretlik yaşamı seyredelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam tarihinde Darül Erkam olarak geçen Bahtiyar Hane'nin tasarruf yetkisinin kendinde bulunduğu sahabemiz Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh. Safa tepesi eteklerinde bulunan bir evin büyükçe bir odasında bir avuç Müslüman, iki cihan serverinin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ağzından dökülen nurlu kelimeleri dinliyordu. Bir avuç Müslüman üzerindeki zulüm ve baskı henüz son bulmadığından evin civarında bulunan nöbetçiler devamlı olarak etrafı gözetliyorlardı. Hemen her gün birkaç kişi bu mesut haneye gelip küfrün ve inançsızlığın karanlığından kurtularak imanın huzuruna kavuşuyorlardı. Nice büyük sahabe de burada İslam'la şerefleniyordu. Kavim ve kabilesi, annesi ve babası, hatta çocukları ve hanımı kendisine düşman olan birçok sahabe ancak bu saadet yuvasına geldiklerinde nefes alıyorlardı ve iki cihan serverinin sallallahu aleyhi ve sellem hidayet güneşinin kalpleri ve ruhları sımsıcak eden nurani ışıklarıyla hayat buluyorlardı. İslam güneşinin gönülleri aydınlatan ışık huzmeleri ilk zamanlar buradan etrafa yayılıyordu. Mütevazi fakat ebedi sahnelere mekan olmuş olan bu ev, mübarek ve ulvi ilhamlara mazhar olmuştu. İslam tarihinde Darül Erkam olarak geçen bu bahtiyar hanenin tasarruf yetkilisi Abdullah bin Erkam diye bilinen Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh'tı. Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh'ın ailesi cahiliye devrinde fevkalade izzet ve itibar sahibiydi. Onun için Mekke müşrikleri Müslümanların Darül Erkam'da toplanmalarına fazla ses çıkaramıyordu. Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh, İslamiyet'le ilk müşerref olan sahabilerdendi. İslam'ın ilk çileli günlerinde hiçbir fedakarlıktan çekinmeyen Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer sahabelerle birlikte Medine'ye hicret etmekten geri kalmadı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de onu Ebu Talha, Zeyd bin Sehl el-Ensari radıyallahu anh ile kardeş yaptı. Huzur ve sükûn içinde yaşaması için Beni Züreyk semtinde bir parça arazi verdi.
Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh bundan sonra hayatını orada devam ettirdi. Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh fedakarlıkta olduğu gibi şecaat ve kahramanlıkta da ileriydi. Başta Bedir, Uhud, Hendek ve Hayber olmak üzere hayatta olduğu müddetçe bütün gazalara iştirak etti. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem kendisine tevdi ettiği zekat toplama vazifesini hakkını vererek yerine getirdi. Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh takva sahibiydi. Bütün vaktini ibadet ve taatle geçirirdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh, ben Erkam'dan daha fazla Allah'tan korkan birisini görmedim derdi. Bir defasında Mescid-i Aksa'ya gitmek için Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem müsaade istedi. Niyeti oraya gidip o mübarek peygamberler beldesinde ibadet etmekti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap buyurdu. Mescid-i Haram'da bir kere namaz kılmak, diğer mescitlerde 1000 kere namaz kılmaktan daha faziletlidir. Bunun üzerine Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh da oraya gitmekten vazgeçti. Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh işlerinde sadece Allah rızasını gözetir, karşılığında bir şey beklemezdi. Hazreti Osman radıyallahu anh zamanında bir müddet için Beytülmal'ın işleriyle vazifelendirilmişti. Hazreti Osman radıyallahu anh kendisine bu hizmeti karşılığında 300 dirhem takdir edip göndermişti. Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh, ben Allah rızası için çalıştım, bu parayı kabul edemem diyerek reddetmişti. Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh uzun bir ömre mazhar oldu ve hicretin 53. senesinde 83 yaşındayken ebedi aleme göçtü. Cenaze namazını vasiyeti üzerine Sad bin Ebu Vakkas radıyallahu anh kaldırdı ve Baki mezarlığına defnedildi. Allah azimüşşan, Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Refik-i Ala'ya ulaştırsın. Allah Celle Celaluhu Erkam bin Ebil Erkam radıyallahu anh'tan razı olsun.